Selamlar boğa burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu video güneş boğalar, yani normal burcumuz, yükselen boğalar, ay boğalar ve Venüs boğalar izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Ya da acaba aklınızdaki kişi mi boğa burcu? Lütfen yorumlara yazın. Burası güvenli alan, çekinmeyin. Şimdi bakalım genel enerjinize ne var ne yok. Şimdi sınırlar kartı geldi ve ışık sütunu. Şimdi sınırlar ne konuda daha iyi sınır koymanız gerekiyor diyor. Yani e, hangi konuda sınırlarınızı ihmal ediyorsunuz? Mesela insanların sizi e, durduk yere eleştirmesine izin mi veriyorsunuz? İnsanlar hayatınızda böyle istedikleri gibi yorum yapabiliyorlar mı? Belki böyle hani o kadar böyle insanları alttan alıyorsunuz ve şefkatli yaklaşıyorsunuz ki insanlar kafalarına göre istedikleri tavsiyeleri veriyorlar, istedikleri şeyi söyleyebiliyorlar. Halbuki belki hadlerine değil o yani hani. Bu da sizi etkiliyor olabilir duygusal olarak. Şimdi ışık sütunu, titreşiminiz yükseliyor, kehanet sizsiniz diyor. Yani bir kehanet bekliyorsanız bu sizsiniz. Yani titreşiminizin yükseleceği bir takım olaylar yaşayabilirsiniz. Özellikle bahar aylarında bir takım güncellemeler olabilir. Ee, böyle hani o baharın gelişiyle de ki doğum günleri yaklaşıyor olacak boğaların. Ee, onunla beraber gündemleriniz çok daha böyle keyifli, e, eğlenceli e, olaylarla ve aktivitelerle de olabilir. Belki buralarda titreşiminizi yükseltecek çevrenizdeki dostlarınız, arkadaşlarınız size destek olabilirler. E, aklınızdaki kişiyle alakalı da belki biraz daha sınır koymanız gerekebilir. Eğer uyumlanıyorsanız genel enerjiniz böyleydi. E, bakalım açılımınızda ne var ne yok, bir bakalım. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin hislerine, duygularına bir bakalım ne var ne yok. Ee, mekanı çok boş bırakmamak <laughs> lazım. Şimdi bir bakalım. Ee, bu kişide de bir boğa etkisi olabilir bu arada. Bir kısmınız için de böyle sanki e, bir ateş etkisi alıyorum. Böyle koç ya da aslan. İkisini böyle bir baskın aldım. Şimdi aklınızdaki kişi şu anda bakın daha böyle kendisini sevmeye, sevilmeye odaklanmış durumda. Yani bununla alakalı gündemleri var. Size baktığımda çok fazla kariyerle alakalı gündemleriniz olabilir. Belki bir takım borçları ödemeye çalışıyor olabilirsiniz. Ee, daha böyle alma enerjisindesiniz. Böyle uğraşıyor olabilirsiniz bu noktalarda. Şimdi bakın kılıç ası böyle aklınızdan bir takım fikirler geçiyor olabilir. Yani bu kişiyle iletişime geçmek için bir noktada kariyerle alakalı da bir takım güncellemeler yapabilmek için, düzenlemeler yapabilmek için aklınızdaki kişi de tılsım dokuzlusuyla daha işine gücüne odaklanıyor. İşte sorumluluklarına odaklanıyor, kendini sevmeye, hobilerine odaklanıyor.
Keyif aldığı şeyleri yapmaya odaklanıyor. E, o top tılsım dokuzlusuyla bir tık daha böyle yalnız takılan, hani işte tek tabanca ben işime gücüme odaklanayım, kendimi seveyim, seveyim, sevileyim noktalarında uğraşan bir karakter. Siz de yeni fikirler bulmaya çalışıyorsunuz. Evet, kılıç asıyla bir takım fikirler bulmaya çalıştığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ee, şimdi bakalım devam edelim. Bu kişi güneş kartıyla belki hayatına yeni bir başlangıç yapıyor olabilir. Yeni bir e, hayat enerjisi, yaşam enerjisi içine gelmiş olabilir. Bir noktada da ilişkiniz içerisinde de size ego yapıyor olabilir. Yani biraz güneş kartının o enerjisi de vardır ama genel olarak yaşam enerjisi dolmuş olabilir içerisine. E, size çok fazla destek oluyor olabilir. Sizin motivasyon kaynağınız oluyor olabilir. Sizi de öyle görüyordur böyle. E, çok güzel bir motivasyon, güzel bir yaşam enerjisi dolu bir kart, güneş kartı çok güzeldir. Eylemsel olarak böyle bir noktada. Şimdi size baktığımda ise İmparatoriçe kartıyla biraz daha kendinizdesiniz. Yani hani ben şu an senin için daha önce çok uğraştım. Şu an zaman senin uğraşma zamanıdır. Yani hani ben şu an bekleyişte olacağım, sen benim için uğraşacaksın. Benim birçok noktada sevmeye, sevilmeye ihtiyacım var. Sen, senin de bunun için uğraşmanı istiyorum dediğiniz, hani biraz da dişil enerjinizin yüksek olduğu, albeninizin yüksek olduğu, belki sosyal medyadan vesaire size çok yürüyorlardır. Ee, hani bu arada kadın erkek fark etmez. Hani albeni anlamında söylüyorum. Ee, hani böyle çok ilgileniliyor olabilirsiniz. Çevrenizden çok ilgi görüyor olabilirsiniz. Ee, bir yandan da bolluk bereketle alakalı gündemleriniz olabilir. O noktalarda e, çevrenizden destek bekliyor olabilirsiniz. Annenizle alakalı bir takım gündemleriniz olabilir. E, bu tarz mevzularla uğraşıyor olabilirsiniz. Şimdi tavsiye kartı olarak Tılsım Dörtlüsü. Bakın biraz böyle şeydir, tutucu bir enerjidir. Yani böyle harcamalarınızla alakalı çok fazla kendinizi kısıtlıyor olabilirsiniz. Yani hani maddi durumunuz, borçlarınızla alakalı durumlardan ötürü kendinizi o kadar çok böyle kıtlık bilincine sokuyorsunuz ki bu ilişkide de sevme, sevilme noktasında bir kıtlık bilinci yaratıyor olabilir. E, belki bunu biraz daha dengelemekte fayda var. Yani nasıl dengelersin? Hani para yoksa nasıl harcayalım diyebilirsiniz. Hani şey yapın. Para her zaman bana gelir. Para kolaylıkla ve ferahlıkla her zaman beni bulur, bana gelir. Gibi böyle tekrarlayalım. E, bilinçaltımıza yerleştirelim onu. İşte ben para harcadıkça daha da fazla para gelir gibi. Hani bu şekilde o bilinci kırmaya çalışalım ki zaten bir iki böyle ufak şeyle zaten e, hayatınızda görüyor olacaksınız bunun etkilerini. Şimdi e, bu kişi kesinlikle sizden güç alan bir karakter. Yani böyle sizin varlığınız ona güç veriyor. Yani şey diyor işte hani ben yeter ki dizinin dibinde yer alayım. <laughs> e, ben hani senden güç alıyorum deli gibi ve hani buna buna ihtiyacım var dediği bir süreçten geçiyor olabilir. O yüzden de böyle hani ego yapsa da ne yaparsa yapsın, kendi isteğini diretse de böyle çok e, şey bir zıt bir karakter olsa bile hani sizden güç aldığı için size saygısı var. Yani öyle söyleyeyim. Ve hani tabii ki sevgisi de olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelecek hanesinde de Kılıç Şövalyesi ile bakın çok hızlı gelişen olaylar. E, aklınızdaki kişi özellikle hava etkiliyse belki ondan gelecek bir adım. Yani hızlı çok gelişen bir iletişim durumları olabilir. Hani beklemediğiniz tarzda hıp hızlı böyle dört nala koşma durumları yani. Yine değnek sekizlisiyle bakın yine çok hızlı bir haberleşme. Belki beklediğiniz bir haber gelir. Belki iş noktasında bir nok- bir şey bekliyor olabilirsiniz bir yerden. Bir teklif, bir şey ya da kabul bekliyor olabilirsiniz. Onunla alakalı bir durum gelir. Veya aklınızdaki kişiden bir adım bekliyorsunuzdur, bir iletişim bekliyorsunuzdur. O geliyor olabilir. Yani hızlı gelişen, çok hızlı gelişen bir takım olaylar var. Ama bakın şu, burada şuna dikkat etmeniz lazım. Kupa beşlisiyle yani burada bir hayal kırıklığı yaşamamaya dikkat etmelisiniz. Yani şimdi kupa beşlisinde şöyle bir durum vardı. Üç tane kupa yıkılıyor ama arkada iki tane sağlam var. Bu kişi bunu da görmüyor. Hani o kadar bir yıkım içerisinde. Belki o sağlam kupaları, yani işin birazcık dolu tarafından, bardağın biraz daha dolu tarafından bakmanız gereken durumlar ortaya çıkabilir. Ee, ama bunu artık bildiğiniz için daha olumlu bakabileceksiniz olaylara. Şimdi bir de bakalım hani özellikle adım bekleyenler için adım gelir mi? Ben geleceğini düşünüyorum bu arada. Çünkü çok fazla iletişim kartı çıktı ama yine de tekrar bir soralım. Adım gelir mi? Adım bekleyenler için. Ya şöyle söyleyeyim. Belki şimdi bu çok fazla iletişim oldu ama şimdi karşıdan çok bir adım enerjisi görünmüyor. Demek ki bu adımı atacak olan veya bu iletişimi kuracak olan siz de olabilirsiniz. Yani veya böyle çok fazla ortamlarda denk gelebilirsiniz. Hani birileri aracılığıyla çok iletişime geçmiş olabilirsiniz. Bir iletişim var ama o kişiden gelme ihtimali biraz düşük. Çünkü kupa kralı, işte bakın çok manipülatif bir enerjide geri çekmiş kendini. Kılıç sekizlisi, kupa sekizlisi, uzaklaşmak, hani işte kendini böyle kurban rolüne sokmak, burada beklemek ki gelsin birisi benim için uğraşsın falan. Hani sizden adım bekliyor olabilir. Ee, yüksek ihtimalle bir noktalarda hani illa siz de adım atacaksınız gibi değil de belki iletişime geçmeniz gereken, konuşmanız gereken konular olabilir ortak. Belki oralardan bir iletişim kurulabilir. E, çünkü boğanın inadı da fenadır yani. <laughs> O yüzden hani sizin adım atmanız, çok fazla uğraşıyorsunuz zaten bu kişi için görüyorum. O yüzden belki iletişim kurmanız gereken noktalar aracılığıyla bir takım durumlar yaşayabilirsiniz ama buralarda hayal kırıklığı yaşamamaya dikkat etmelisiniz. Işık olsun, şifa olsun. Bir tane de melek kartı seçelim. Bakalım aklınızdan bir soru tutun, ona cevap olabilecek mi? Odaklanalım güzelce. Odaklandınız mı? Peki. Coşkuyla atla diyor. Gerisi gelecek. Yani bir soruya cevabı hani merak ediyorsunuz, evet mi hayır mı? Cevabı evet. Yani mesela işte o iş olur mu? Atlayın. Hani kabul etmeli miyim? Benim için hayırlı mı? Kabul edin yani. Hani çünkü e, başlamadan gerisi gelmeyecek. Belki burada da onu görmeniz gereken durumlar olabilir. Işık olsun, şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.